Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığıyla bağlı kuruluşlarının iki bin yirmi beş yılı bütçelerine ilişkin sunum yaptı. Bakan Şimşek, dolaysız vergilerin payını arttıracak adımlarla vergide adaleti güçlendirdiklerini belirterek, vergi yükünün yüksek olduğu algısı gerçeği yansıtmıyor dedi.
Dolaysız vergilerin payını artıracak tüm bu adımlarla vergide adaleti güçlendiriyoruz. Vergilemede etkinliği artıracak düzenlemeler de yaptık. Ağustos ayında yapılan hasılat tespitine ilişkin düzenleme, kayıt dışılıkla mücadelede çok etkin bir araç olacaktır. Ülkemizde vergi yükünün yüksek olduğu algısı gerçeği yansıtmıyor.
Şimşek, kayıt dışı ekonomiyle mücadelede kararlı olduklarını vurgulayarak mücadelede aldıkları tedbirleri de sıraladı.
Kayıt dışı ekonomiyle mücadelede kararlıyız. Kayıt dışı faaliyetlerin yarattığı haksız rekabeti gidermek ve devletin gelir kaybını azaltmak için gereken tedbirleri alıyoruz. Kira sözleşmelerinin e-devlet kapısı üzerinden hazırlanmasına imkan sağladık. Akaryakıt satışlarında plaka bilgilerinin otomatik olarak tanımlanmasına imkan sağlayan Ulusal Taşıt Tanıma Sistemini geliştirdik. bir Ocak iki bin yirmi beşte uygulamaya başlayacağız.